Merhaba, yol arkadaşlarım hazır, beni bekliyor. Çünkü bir an önce yola çıkmamız lazım. Burada internet bağlantısı da yok, telefonu şarj edecek bir yer de yok. Dün buraya gelirken de internet bağlantım kopmuştu ama bir yoldan düz bir şekilde geldiğim için çok da internete ihtiyacım yoktu. Şimdi aynı yoldan devam edeceğim ve ilk fırsatta internete bağlanıp telefonumu şarj etmeye çalışacağım. Az önce bir dayıya rastladım ve yakınlarda telefonumu şarj edebileceğim bir yer var mı diye sordum. Bana burayı gösterdi. Aslında çok keyifli bir yol. Sadece arada bir yerde mola verecek, telefonu, powerbank'i şarj edecek yerler olsa daha güzel olurdu. İnternet de çoğu yerde çekmiyor ve eğer hücresel veri açıksa telefonun şarjı daha çabuk bitiyor. O yüzden interneti de pek kullanmıyorum. Merhaba, şimdi telefonumu şarj ettim, yola çıkıyorum. Aslında ilk kamp alanından çıktığımda yanlış tarafa doğru gitmişim. Bir yerde telefonum internete bağlandı ve haritaya baktığımda bu nehri sağ tarafıma alıp yola öyle devam etmem gerektiğini gördüm. Ve geri dönüş yolunda bu dayıya rastladım. O da telefonumu şarj edecek yeri gösterdi bana. Şimdi ileriden sağa dönüp yola devam edeceğim. Gerçekten çok güzel bir yer. Tam telefonu şarj ettiğim yerden ayrılırken telefonum tekrardan internete bağlandı ve haritadan yol tarifini açabildim. Şimdi internet gitse de yol tarifi devam edebiliyor. Telefonumun şarjı azken haritayı açıp kapatmak zorunda kalıyordum, yolda şarjı bitmesin diye. Ama şimdi telefonun yeteri kadar şarjı da var. Haritayı kapatmama da gerek yok. Kapatmadığım sürece de yol tarifine devam edecek. Şu an için her şey yolunda.
Yolu yarılamak üzereyim, biraz dinlenmem gerekiyor. Sonunda biraz düzlüğe kavuştuk.
Gene bir tepe tırmanıyorum. Bu sonuncusu sanırım. Az kaldı. Bir, bir buçuk günün ardından sonunda normal bir trafiğin olduğu yola çıktım. İnternet de geldi. Şimdi bir yerleşim yerine doğru gidiyorum. Orada bir şeyler yiyeceğim. Sonra yoluma devam edeceğim. Merhaba, şimdi yemek yedim. Bir sonraki şehirden de otel ayarladım. Oraya doğru gidiyorum. Muhtemelen akşamüstü orada olacağım.
Merhaba, otele vardım. Bugün altmış sekiz mil yol yapmışım ve Pasifik Okyanusu'nun kıyısındaki şehre ulaştım. Aslında iki gün önce buraya bugün öğlen gelirim diye düşünüyordum. Ama hiçbir şeyin olmadığı, dağları tepeleri aştığım o etaptan sonra bugün akşam gelmiş olmaktan dolayı da gayet memnunum. Yarın görüşürüz.